Arkadaşlar tekrardan merhabalar, ben Oğuzhan Hoca. Tamlamalara devam ediyoruz. Bakın tamlamaların baba kısmı burada arkadaşlar. Gerçekten de müthiş detaylar vereceğim. Bayılacaksınız. Çok beğeneceksiniz. İnşallah video bittikten sonra da iyi ki ben bu videoyu dinledim diyeceksiniz arkadaşlar. Küçük bir duayı da esirgemeyin. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Arkadaşlar ben bu işe başlarken de söyledim, bir daha söylüyorum. Ben yıllardır dershane öğretmenliği yapmış bir kardeşinizim. Onun için soru tipleri, çıkabilecek sorular, karşına gelebilecek soru tiplerinin tamamını kafama kazımış durumdayım ve onları sizinle şimdi paylaşacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlarken şunu söyleyerek başlayayım. İleride bölmeyeyim hiçbir şekilde. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü biliyorsunuz yeni başladık ve tüm Türkiye'ye ulaşma gibi bir amacımız var. İnşallah beraber büyüyüp o noktaya geleceğiz arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Soru tipi bir. Arkadaşlar sıfatlar isim tamlamasının tamlayanını, tamlananını ya da isim tamlamasını niteleyebilir. Şöyle isim tamlamasını bir kez daha tekrar edelim arkadaşlar. Hemen şunu şuraya yazalım. Evin önü dediğimiz zaman ön neye aitti? Eve. Şurası tamlayandı, şurası tamlanandı, değil mi? Önemli bir kısım. Şuradaki in bizim ilgi ekimiz, şuradaki ü de bizim iyelik ekimiz. Şimdi her şeyi bunun üzerine kurgulayacağız. Hadi başlayalım. Ne demişim? Sıfatlar isim tamlamasının tamlayanını yani şurasını, tamlananını yani şurasını veya isim tamlamasının tamamını yani şunun tamamını niteleyebilir. Allah Allah, bu nasıl oluyor acaba? Başlayalım arkadaşlar. Bakın, bebeğin odası. Bunu hemen buraya yazdım. Peki oda kime ait? Bebeğe ait. Peki bu bir isim tamlaması, doğru mudur? Şurası tamlayandır, şurası tamlanandır. Ben buraya küçük sözcüğünü getirsem, küçük bebeğin odası olsa. Peki arkadaşlar burada küçük olan şey bebek midir? Yoksa bebeğin odası mıdır? Yoksa oda mıdır? Hangisi küçüktür? Evet, harikasınız. Nasıl bebek? Küçük bebek. Arkadaşlar buradaki sıfat sadece bebeği niteliyor. Yani sıfat neyi nitelemiş? Tamlayanı nitelemiş. Bakın bir daha söylüyorum. Küçük bebeğin odası. Burada küçük olan bebek olduğu için sıfat sadece tamlayanı nitelemiş. Eğer şöyle olsaydı, bakın şimdi bebek odası diyeyim.
Küçük bebek odası. Peki arkadaşlar burada küçük olan şey bebek midir yoksa bebek odası mıdır? Harikasınız arkadaşlar. Burada da nasıl bebek odası? Küçük bebek odası. Sıfat isim tamlamasının tamamını nitelemiş. Bakın bir daha söylüyorum. Nasıl bebek odası? Küçük bebek odası. İsim tamlamasının tamamını ne yaptı? Niteledi. Peki şöyle olsaydı. Bebeğin küçük odası. Nasıl oda? Küçük oda. Bu defa neyi niteledi? Tamlananı. Bakın şurası tamlayan, şurası tamlanan. Nasıl oda? Küçük oda. Bu defa da küçük olan ne oldu? Oda oldu. Bu defa da neyi niteledi? Tamlananı niteledi. Bakın bir daha söylüyorum. Eğer belirtili isim tamlamasının önüne geliyorsa tamlayanı niteliyor. Belirtisizin önüne geliyorsa isim tamlamasının tamamını niteliyor. Belirtilinin arasına gelirse sadece tamlananı niteliyor. Kapı kolu, eski kapı kolu, eski kapı kolunu niteledi. Yani isim tamlamasını niteledi. Eski kapının kolu sadece kapıyı niteledi. Kapının eski kolu burada da tamlananı niteledi. Yani kolu niteledi. Şimdi biraz daha çalışalım. Eski günlerin hatrına yeni şeyler söylemek gerekir. Arkadaşlar günlerin hatrı isim tamlaması. Doğru mu? Şurası tamlayan, şurası tamlanan. Nasıl günler? Eski günler. Şu da bizim neyimiz? Sıfatımız. Peki neyi niteledi? Bakın belirtilinin önüne geldiği için sadece tamlayanı niteledi. Çünkü burada eski olan şey hatır değil. Eski olan şey günlerin hatrı değil. Eski olan şey günler. Eski günlerin hatrı. Yani bunu böyle de aklında tutabilirsin. Belirtilinin önüne gelirse tamlayanı niteler diye de aklında tutabilirsin. Devam edelim. Gençlerin bilinmez dertleri. Bakın gençlerin neyi? Dertleri. Tamlayan, tamlanan. Nasıl dert? Bilinmez dert. Araya girdi. Burada bilinmeyen şey ne? Dert arkadaşlar. Araya girdiği için de tamlananı niteledi. Tamlanan. Evet. Toplumun sorunu bu belirtili ama araya herhangi bir şekilde sıfat girmemiş. Sıcak yaz günlerinde tamlamamız yaz günleri. Peki belirtili mi belirtisiz mi? Harikasınız. Belirtisiz isim tamlaması. Nasıl yaz günleri? Sıcak yaz günleri. Ne oldu? Sıfat olarak kullanıldı. Peki neyi niteledi? Sıcak olan şey yaz mı yaz günleri mi? Harikasınız. Sıcak olan şey yaz günleridir. Bu defada isim tamlamasının tamamını niteledi. Bakın tekrar ediyorum. Belirtilinin önüne gelirse tamlayanı.
Belirtisizin önüne gelirse neyi? İsim tamlamasının tamamını, belirtilinin arasına gelirse o defada tamlananı niteler. Bunu nasıl soruyor? Diyor ki hangisinde sıfat isim tamlamasının tamamını nitelemiştir? Ya da isim tamlamasını nitelemiştir. Yani belirtisizin önüne geleni soruyor. Hangisinde sıfat isim tamlamasının tamlayanını nitelemiştir? Belirtilinin önüne geliyor. Hangisinde sıfat isim tamlamasının tamlananını nitelemiştir? Arasına geliyor. Elde var bir. Koyduk kenara. Devam edelim. Arkadaşlar soru tipi iki. Tamlayan zamir olduğunda tamlayan cümleden düşebilir. Yani şunu söylüyor. Evim çok güzel diyorsunuz ya. Arkadaşlar bu ev birisine ait değil midir? Peki kimin evi? Benim evimdir. Peki benim nerede, cümlede var mı? Yok. İşte şu zamirdir. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Bunlar kişi zamirlerimiz. Bakın benim evim dediğin zaman şuradaki ev bana aittir. Aslında şurası tamlanandır ama bunun tamlayanı cümleden düşmüş. Peki hocam ben bu tamlayanı düşmüş isim tamlamaları nasıl bulacağım? İsimlerin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getir oku. Uyarsa o zaman tamlayanı düşmüş isim tamlaması var diyebilirsin. Başlayalım. Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Ruhun. Kimin ruhu? Senin ruhun. Bakın tamlayan düşmüş arkadaşlar. Çehrem bana uğrunda ölüm hazzı verince diyor. Kimin çehresi? Senin çehren. Tamlada, tamlayan düşmüş. Peki uğrunda. Kimin uğru? Kimin uğru? Harikasın. Onun uğrunda ne oldu? Ya da senin uğrunda. Burada bir belirsizlik var. Yine ne düştü? Tamlayan düştü. Ölüm hazzı. Burada düşen bir şey yok. Burada ne hazzı? Ölüm hazzı. Belirtisiz isim tamlamamız devam ediyor. Devam edelim. Gönlümle baş başa düşündüm demin. Kimin gönlü? Benim gönlüm. Ne yaptı tamlayanımız? Düştü arkadaşlar. Artık sihirsiz bir nefes gibisin diyor. Burada herhangi bir kalıbımız yok. Devam edelim. Hayatımız. Kimin hayatı arkadaşlar? Bizim hayatımız. Tamlayanımız ne yaptı? Düştü. Önerileriniz. Kimin önerileri? Sizin önerileriniz. Yine tamlayanımız düştü. Demek ki tamlayan cümleden düşebiliyor. Nasıl anlıyoruz? Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirip okuyoruz. Uyarsa tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır. Peki hocam, bakın çok kritik bir bilgi veriyorum. Hocam, Bunları ben isim tamlaması kabul edecek miyim? Hayır. Bakın bunlar isim tamlaması değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü isim tamlaması olabilmesi için hem tamlayanın hem tamlananın cümlede olması lazım. Hocam isim tamlaması değilse niye öğrettin? Çünkü soru tarzı olarak soruyor. Tamlayanı düşmüş var derse bunları alabilirsin. Ama bunları tamlama olarak kabul etmiyorsun. Devam edelim. Arkadaşlar tamlayan düşer de tamlanan düşmez mi? E o da düşer. Bak şimdi gel yaklaş. Yani şu değil mi? Hemen tekrar yazayım. yedi bin yedi yüz yetmiş yedi defa yazdım. Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kapının kolu şurası tamlayan, şurası tamlanan. Burasını düşürdük. Sıra burada. İkinci kısmı düşüreceğiz. Yani tamlananı düşüreceğiz. İki yolla düşer. Hemen mantığını söylüyorum. Dostun ki dosta emanettir. Arkadaşlar şu ilgi zamiri olan ki'dir. Bu tamlananı düşürebilir. Mesela dostun parası dosta emanettir. Şurası tamlayan, şurası tamlanan. Ama tamlanan ne yapmış? Düşmüş. Bakın şuradaki unu görüyor musunuz? Buradaki un ilgi ekidir. Yani bir isim tamlaması kuracak ama parayı ne yapmış? Düşürmüş. Ki tamlananı düşürebilir. Ege'ninki son yıllarda daha fazla artmaya başladı. Ege'ninki, bakın yine zamir olan ki, hemen getirelim. Ege'nin sorunları diyelim. Ege'nin sorunları artmaya başlamış ama sorunlarını ne yaptı? Kullanmadı. Tamlayan, tamlanan şu düştü. Arkadaşlar bundan çok şu an soracağım şeyi, şu an göstereceğim şeyi soruyorlar. Bakın şimdi. Bu eserler kimin? Şu kimini gördünüz mü? Arkadaşlar bu tamlayandır aslında. Bunun bir tamlananının olması lazım ama kullanmamış. Bakın aslında bu cümle şöyledir. Bu eserler kimin eserleri? Bakın kimin eserleri? Şu tamlayan, şu tamlanan, cümledeki tamlanan ne yapmış? Düşmüş. Bazıları diyor ki hocam sadece şuradaki i düşmemiş mi? Kimin eserler? Hayır arkadaşlar. Cümle şöyledir. Bu eserler kimin eserleridir? Eserleri cümleden düşmüş. Bakın devam edelim. Acaba bu tüy neyin? Aslında cümle şöyledir. Nasıl olur? Siz bulun. Harikasınız. Acaba bu tüy neyin tüyü?
Tamlayan, tamlanan, tamlanan ne yapmış? Düşmüş. Demek ki tamlanan da şu ki ekiyle düşebiliyor. Zamir olan ki, ama dikkat edin. Hani zamir olan neydi? Açtığımız zaman cümleden düşüyordu. Bakın dostun parası ki cümleden düşmüş. Bir de kimin ve neyin sorusuyla tamlanan düşebilir. Arkadaşlar tamlayan düştü. Tamlanan da düştü. Şimdi ikisini beraber düşüreceğiz. Yani hem tamlayanı hem tamlananı düşüreceğiz. Böyle dediğim zaman <laughs> arkadaşlar öğrenciler diyor ki hocam ne saçma bir şey. Hem tamlayan hem tamlanan düşerse ortada bir şey kalmaz ki diyen öğrencilerim oluyor. Şimdi onun mantığını söyleyeceğim. Bakın hem tamlayan hem tamlanan düşebilir. Bu genelde soru cevap cümlelerinde oluyor. Bakın şimdi bu kitap kimin? Soruyu sordu. Cevap veriyor babamızın. Tamlayan nasıl düşüyordu? Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirip okuyorduk değil mi? Babamız kimin babası? Bizim babamız. Peki tamlayan düşmüş mü? Düşmüş. Peki babamızın kitabı desek ne düşmüş? Tamlanan da düşmüş. Bakın bizim babamızın kitabı hem tamlayan düştü hem tamlanan düştü. Ya da şöyle sorabilir. Mesela bu bahçe nerenin? Mesela ne diyorsunuz? Evimizin diyelim. Bizim evimiz tamlayan düşmüş. Evimizin bahçesi tamlanan düşmüş. Yani her iki tarafı da ne yapıyor? Düşüyor. Bunun olabilmesi için bakın detayı da şudur. Ev imiz, şuradaki imiz iyelik ekidir. Şuradaki im de ilgi ekidir. Yani bir kelimede hem iyelik hem ilgi olmalı. Ama ben kestirme mantık direkt bu şekli söylüyorum. Aklınızda kalsın. Evimizin, babamızın deyip bitirirse başına sonuna ekleme yapıyorsan hem tamlayan hem tamlanan düşebilir. Devam ediyorum. Tamlayanı düşürdük. Tamlananı düşürdük. Her ikisini düşürdük. Sıra tamlanan ekinde, yani iyelik ekinde. Şunu düşüreceğiz. Kapının kol güzeldi. Düştü mü? Hayır. Ama bazen düşebilir. Ne zaman düşer? Bakın hemen bakalım. Tamlanan eki düşebilir. Mesela diyorsun ki benim ev çok güzel. Arkadaşlar aslında ev bana ait. Şurası tamlayan, şurası tamlanandır. Doğru mu? Aslında şurada bir iyelik olmalı. Şu hani kapının kolu vardı ya buradaki gibi. Ancak burada yok. Benim evim çok güzel diyeceğine benim ev çok güzel diyor. Şuradaki imi de ne yaptı? Düşürdü. Bu da bizim neyimiz? İyelik ekimiz. Diğer adıyla tamlanan ekimiz. Cümleden ne yaptı? Düştü.
Bunun düşebilmesi için tamlayanın kişi zamiri olması lazım. Yani mesela kapının kol güzel diyemezsin. Düşmüyor. Ama benim ev güzel diyebiliyorsun. Bakın ne yaptı? İm düştü. Yani tamlanan ekimiz, iyelik ekimiz düştü. Bakın bir örnek daha vereyim. Bizim araba yıllardır otogarda yatıyordu. Tamlama hangisi? Şu. Aslında bu nedir? Bizim araba. Harikasınız. Bizim arabamızdır. Mız ne yaptı? Düştü. Yani tamlanan ekimiz düştü. Senin odadan ilginç... <laughs> Cümle biraz ilginç. Dün senin odadan ilginç sesler geliyordu. Arkadaşlar senin oda, senin odandan demiyor da senin odadan diyor. Şuradaki neyi gördünüz mü? Buradaki ne? İyelik ekidir. Yani tamlanan ekidir. Cümleden ne yapmış? Düşmüş. Bakın dikkat edin. Tamlayan kişi zamiri olmazsa tamlanan ekimiz, iyelik ekimiz düşmez. Buna da dikkat ediyorsunuz. Evet. Detaylar, detaylar, detaylar. Arkadaşlar bunların hepsi bir soru tipi. Tamlamalar testini elinize aldığınız zaman bunların ne kadar çok çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar soru tipi altı. İsim tamlamaları sıfat olarak kullanılabilir. Arkadaşlar belirtisiz isim tamlamaları cümlede sıfat olarak kullanılıyorlar. Buna dikkat edin. Bu soruda gerçekten çok çıkıyor. Başlayalım. Deniz mavisi. Mavi neye ait? Denize ait. Ne mavisi? Deniz mavisi. Bu bir belirtisiz isim tamlaması mıdır? Evet. Doğru mu? Doğru. Peki nasıl göz? Bu ismimiz. Nasıl göz? Deniz mavisi göz. İsim tamlaması neye döndü? Sıfata döndü. Arkadaşlar burada isim tamlaması var mı derse var tabii ki. Burada bir isim tamlaması var. Ama bu özel bir soru. Bak böyle bir soru gelecek karşına. Diyecek ki hangisinde isim tamlaması sıfat olarak kullanılmıştır? Genelde de şu benim verdiğim örnekler çıkacak karşına. Dikkat et. Nasıl göz? Deniz mavisi göz. İsim tamlamasıydı, sıfata döndü. El yazması oya. Hangisi isim tamlaması? Harika. El yazması. Ne yazması? El yazması. Bir isim tamlaması. Olmuş mu sıfat? Şuna nasıl sorusunu soracaksın. Sor. Harikasın. Nasıl oya? El yazması oya. Ne oldu? Yine isim tamlamamız sıfat olarak kullanıldı. Evet, bunu da siz bakın. Ben bakmıyorum. Bizler dünya güzeli insanlara sahibiz. Var mı arkadaşlar? Harika. Güzel neye ait? Dünyaya ait. Ne güzeli? Dünya güzeli. Yine belirtisiz isim tamlaması. Nasıl insan? Dünya güzeli insan. İsim tamlaması sıfat görevinde kullanıldı. Bu sorular çok iş görecek. Devam edelim.
Arkadaşlar tamlamalar fiilimsilerle kurulabilir. Ne demek bu? İsim fiil ve sıfat fiiller isim tamlamaların içerisinde yer alabiliyorlar. Zarf fiiller yer almaz arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Fiilimsiler derken isim fiilleri ve sıfat fiilleri kastediyorum. Bunlar tamlamalarda yer alabiliyor. Bakalım şimdi. Elbet bir gün sevenlerin mücadelesi nihayete erecek. Sevenlerin mücadelesi. Tamlayan, tamlanan. Belirtili değil mi? İlgi ekini aldığı için belirtili. Yazdık. Peki sevenler, şuradaki an eni gördünüz mü? Gördünüz. Bu nedir? Harikasınız. Sıfat fiildir. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş, an, en. Peki o zaman şunu diyebilir miyiz? İsim tamlamasının tamlayanında ne var arkadaşlar? Harikasınız. Sıfat fiil var diyebiliriz. Demek ki fiilimsiler tamlamalarda tamlayan olarak ya da tamlanan olarak kullanılıyor. Burada değil ama birazdan örneklerde göreceğiz. Zamanın iyi okunması. Bakın zamanın okunması. Bu araya sıfat girmiş. Tamlayan, tamlanan. Şu mameyi gördünüz mü? Ma, ışmak. Bu nedir arkadaşlar? İsim, fiil ekimizdir. Burada da tamlanan da fiilimsimiz var arkadaşlar. Demek ki fiilimsiler isim tamlamasının tamlayanında ya da tamlananında kullanılıyor. Şunu şöyle de soruyor. Bakın adlaşmış sıfat tamlayan olmuş. Aslında bu seven insanlardır. İnsanları düşmüş, adlaştırmış. Bazen böyle de çıkıyor. Mesela bununla alakalı değil ama şöyle soruyor. Diyor ki zenginin malı züğürdün çenesini yorar. Mal zengine ait. Bu tamlayan, bu tamlanan. Doğru mu? Evet. Burada zincir, e, özür diliyorum, belirtili isim tamlaması var mı? Var. Peki tamlayan adlaşmış sıfattan oluşmuş diyebilir miyiz? Evet. Zengin insandır. Oradaki insan ne yapıyor? Düşüyor ve adlaştırıyor. Devam edelim. Fiilimsiler tamlamalarda kullanılır da acaba edatlar, zamirler isim tamlamasında kullanılmaz mı? Kullanılır tabii ki. Bu şehir senin gibisini bir daha görmeyecek. Senin gibisi. Tamlayan, tamlanan. İnekin aldı belirtili isim tamlaması. Sen kişi zamiridir, gibi de edattır. Yani isim tamlamaları zamirlerden, edatlardan kurulabiliyor. Hangi şehir? Bu şehir. Bu sıfat tamlaması değil mi? Kaç defa? Bir defa. Bu da yine bir sıfat tamlamasıdır. Bunları kenara koyduk. Şunun şurasında okulların bazıları on gün sonra tekrar açılacak. Bulalım arkadaşlar. Şunun şurası değil mi? Şuradaki ını aldı yine belirtili.
Başka? Okulların bazıları yine ilgi ekini aldı, belirtili. Peki tamlayan ne? Şu işaret zamiri. Tamlanan ne? Şura işaret zamiri. Hem tamlayan hem tamlanan zamir. Okulların isim ama bazıları belgisiz zamiri olarak kullanılmış diyebiliriz. İnsanların çoğu acının rengi olduğu yanılgısına kapılır. Gerçekten de doğru bir söz. Ben kurdum. <laughs> İnsanların çoğu, insanlar tamlayan, çoğu tamlanan, çoğu belgisiz zamirdir. Yani tamlanan belgisiz zamirden oluşmuş. Acının rengi tamlayan, tamlanan ama burada herhangi bir şekilde zamir ya da edat yok arkadaşlar. Demek ki zamirler ve edatlar isim soylu kelimeler oldukları için isim tamlaması kurabiliyorlar. Evet, son üç tane soru tipimiz kaldı. Arkadaşlar tamlayan cümle şeklinde olabilir. Bu da çok çıkıyor. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayan cümle şeklindedir? Tık diye işaretleyeceğiz. Başlayalım. Bana çağ dışı diyorlarmış sözü Fazıl'ın dilinden düşmez. Arkadaşlar bu tip sorular hep alıntı cümlelerinde olur. Bakın şimdi. Bana çağ dışı diyorlarmış sözü. Ne sözü? Bana çağ dışı diyorlarmış sözü. Şu ilk kısım tamlayan, ikinci kısım tamlanan. Bakın ne sözü? Bana çağ dışı diyorlarmış sözü. Şu ilk kısım yani tamlayan kısmı bana çağ dışı diyorlarmış bir cümle midir? Evet. Demek ki tamlayanımız cümle şeklinde oluşmuş. Bu hep alıntı cümlelerinde olur. Bakın şimdi. Her istediğimi yaparım düşüncesi insanı yalnızlığa iter. Ne düşüncesi? Her istediğimi yaparım düşüncesi. Bakın ne kadar ilginç isim tamlaması değil mi? Peki şurası tamlayan, şurası tamlanan. Her istediğimi yaparım bir cümledir. Cümle şeklinde kurulmuş. Bu belirtisiz isim tamlamalarında oluyor. Bakın bir daha söylüyorum. Tamlayan cümle şeklindedir derse bu belirtisiz isim tamlaması şeklinde kurulur. Bakın sadece şunun bile, şunun için bile videoyu beğenebilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar nasıl da saf çıkarcı bir yaklaşım. Devam ediyorum. Soru tipi on. Arkadaşlar tamlayan ve tamlanan ortak olabilir. Bakın bu da önemli. Burada da güzel bir detay vereceğim. Bu ormanda hangi orman? Bu orman. Sıfat tamlaması. Bunu şutladık. Kuşların sesi ve güzelliği. Arkadaşlar kuşların tamlayan. Doğru mu?
Harika. Kuşların sesi tamlanan. Kuşların güzelliği tamlanan. Güzellik kuşlara ait, ses kuşlara ait. Peki kaç tane tamlanan var? iki. Kaç tane tamlayan var? bir. Arkadaşlar az olan ortaktır. Yani burada neyi ortak kullanmış? Tamlayanı ortak kullanmış arkadaşlar. Tamlayanımız ortak. Kuşların sesi, kuşların güzelliği. İki tamlanan, bir tamlayan kullandığı için tamlayan ortak. Peki hocam ben bunu zincirleme alabilir miyim? Hayır. Üç tane isim var ama bunlar ayrı ayrı. Yani güzellik sese falan ait değil arkadaşlar. Burada kuşların sesi belirtili isim tamlaması ya da kuşların güzelliği belirtili isim tamlamasıdır. Bu zincirleme olmaz. Devam edelim. Hangi hayvan tüm hayvan sıfat tamlaması. Hangi yıl son yıl sıfat tamlaması. Devam edelim. Toplumun hem toplumun hem bireylerin yalnızlaşması. Arkadaşlar toplumun tamlayan, bireylerin tamlayan. Nereden anlıyorduk? İlgilerden. İlgilerin bittiği yer tamlayandır. In, in, un, ün. Yalnızlaşması tamlanan. Şu da bizim iyelik ekimiz. Peki yalnızlaşmak neye ait? Topluma. Yalnızlaşmak neye ait? Bireylere ya da kime ait daha doğru oldu. İki tane tamlayan, bir tane tamlanan var. O zaman burada da ne ortak? Tamlanan ortak. Bize şöyle sorular soracak. Diyecek ki hangisinde tamlayanı ortak isim tamlaması vardır? Ya da hangisinde tamlananı ortak isim tamlaması vardır diye soracak. Peki arkadaşlar tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir mi? Tabii ki değiştirir. Genelde de nerede olur? Devrik cümlelerde olur. Yani yüklem genelde bu tip cümlelerde sonda olmuyor arkadaşlar. Başlayalım. Kolu kırılmıştı birkaç gün önce küçük kızın. Bunu kurallı hale getirin. Küçük kızın kolu birkaç gün önce kırılmıştı. Bakın kızın kolu. Kol kime ait? Kıza ait. Kimin kolu? Kızın kolu. Şu tamlayan, şu tamlanan ilgi ekini aldı. Belirtili isim tamlamasıdır. Nasıl kız? Küçük kız. Bu sıfat. Bakın tekrar ediyorum. Sakın şunu girip zincirleme alma. Bu sıfat kardeşim. Kızın kolu. Yer değiştirdi. Bunu da siz bulun. Karışmıyorum. Her zaman şiddeti artıyordu toplumsal baskının. Buldunuz mu? Harikasınız. Toplumsal baskının şiddeti. Aslında baskının şiddetidir değil mi? Şiddet neye ait? Baskıya ait. Şu tamlayan ilgi ekimiz var çünkü. Şu tamlanan iyelik ekimiz var çünkü. Belirtili isim tamlaması. Nasıl baskı? Toplumsal baskı. Bu da bizim neyimiz arkadaşlar? Sıfatımız diyebiliriz. Arkadaşlar tamlamaları bitirdik. Son bir şey söyleyeyim, kapatalım. Tamlamanın türü farklıdır derse, bakın tekrar ediyorum. Tamlamanın türü farklıdır. İsim tamlamasına ve sıfat tamlamasına bakıyorsun.
Dördü isim, biri sıfat işaretle. Dördü sıfat, biri isim işaretle. Hepsi isim tamlaması çıkarsa da belirtili belirtisiz zincirleme takısıza bakıyorsun. Evet değerli öğrencim, bu haftanın konusu bitti. Ne yapacaksın? En az yüz elli tane isimler, bakın bir daha söylüyorum. İsimler, isim tamlamaları ve sözcükte yapı. Bu üç kalıpla alakalı en az yüz elli tane soru çözmelisin. Çünkü bu konu sözcükte yapıyla bağlantılı bir konudur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yoruldum gerçekten. Yorucu bir dersti benim için. Kendinize çok güzel bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.